Valla bizim Kervan'ı tarlanın oradan bulanık üşeniyormuş. Tarla gidiyor mu bilmiyorum.
Eee fırtına mı geldi? Yağmura bak yağmura. Hey maşallah hey. He, çekeceksin.
Ama
Evet bizim Asiye'nin balkonundayız. Saracık'tan misafirler gelmiş. Uğurlu geldiler. Yağmurun güzelliğine bakar mısınız?
Orada çeke çeke eve girmez.
Bizim Dursun Ali düğün kartı dağıtmaya gelmişler.
Yapma.
Damadımız Mehmet de gelmiş, Ahmet Emin, ondan sonra Fatma yengemiz, hepsi burada. Kardeşim Asiye de burada. Yağmuru çekiyor. Ulan şu rüzgar vermese var ya güzel yağacak. Rüzgar verdi yine bak. Açtı o taraf farkındaysan.
Evet.
Aman bizim tarlaya ya, bizim tarlaya ya, kuzaya. <laughs> Eyvah. Ya. O gülüm ama tarlası.
Baba tarlasını benim dedem söyledi.
Çok güzel yağıyor ama şöyle aşağılara da yazıyor.
Söyledi bakın tarlada bir yağıyor.
Bayağı ıslattı.
Allah'ın günü Allah'ın günü.
Yağmur çok güzel maşallah.
Nasıl? Allah'ın günü günü.
Dursun Ali sizin köye yağmıyor galiba la.
Ay.
Dursun Ali sizin oralara yağmıyor. Sizin o tarafa yağmıyor ben sana söyleyeyim.
Yağmıyor mu?
İyi vallahi uğurlu geldiniz ama.
Mehmet ehliyet eşimin dedesinin söylüyor.
Ha, tamam amca.
Müdürün Mehmet, müdür, müdür dedemiz, Ali müdür.
Ha. Bu ha. Kardeş. Burası kimin evi biliyor musunuz? Burası Müdürüm Mustafa, rahmetli Müdürüm Mustafa'nın evi. Yani e, kim diyelim? Müdürgülü Mehmet var ya. Hani tanı, tanımayanlar için.
Mehmet
Onun ha. Onun babasının, annesinin yaşadığı ev burası. Bu mülk, Müdürgül'ün mülkü burası. Kardeşim Asiye'nin kocasıydı Mehmet Aksu. Allah rahmet eylesin işte.
Allah rahmet eylesin.
Ee, onun balkonundayız. Bizim Asiye'nin bahçesine bak. Ee. Asiye domatesler oluyor ha.
Evet abi.
Vallahi bak hele bir domateslere bak.
Meyve
Ey maşallah hey ha ya yavrum ya.
Yok Hasan, bu benim abim.
Ahmet Emin tankere gerek yok.
Dostlarım sular valla.
Evet bostan sulandı. Ama her ihtimalle yine dolu kalsın.
Dolu var.
<laughs> Vallahi.
Yağmur kesildiğinde sularım.
Evet.
Ben mi dolduruyorsunuz acaba?
Eğer
Ama şimdi bilen dayı bak hele bugün bilen gitme almaya çünkü çamur yapar.
Erdemli mi? Yoksa Erdemli mi?
Yokları seçtim.
He, çamur bilen yapar.
Yalasın
Güzel yağıyor, güzel yağıyor. Ama bildik ya Kayaldağ'dan açtığı bir yağmur gelir dediydik, geldi. Kayaldağ'dan açtı.
Sakin yağıyor abi. Dün şiddetli ya, bugün sakin. Dün bu kadar yağmadı.
Dün bu kadar yağmadı. Biz Karagürene çok yağmış. Dün bu kadar yağmur Abi bugün güzel yağıyor.
Onlar
Bu yana çok yağ.
Güzel ya.
Tamam. Ay sen de beni çek bakalım şöyle. Ha. Şöyle.
Maşallah abi, çok güzel. Hayat bu işte, yağmurumuz oldu mu?
İşte neşemiz yerine geliverdi, gördün mü?
Evet, aynen öyle.
Dert keder gitti. Tamam mı? Al.
Evet.
Yani.
Al abi.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam.
Ben bunu YouTube'da paylaşırım da.
Mantarlar da çıkıyor inşallah.
Yani bura çok şiddetli yağmur var orada. Ulan abi bizim.